Dördüncü video dersimizde pratik toplama yöntemleri üzerine yoğunlaşacağız. İlk olarak on, yüz, bin ve katlarıyla toplamayı görelim. Bir sayıyı on, yüz ya da bin ile toplamak için sırayla onlar, yüzler ya da binler basamağındaki rakamın değerini bir artırıyoruz. Tabi burada işlem yaparken eldelere de mutlaka dikkat ediyoruz. Şimdi ilk örneğimizde bin altı yüz yirmi beş artı üç yüz işleminin sonucunu bulalım. İlk olarak üç yüz sayısına bakıyorum. üç yüz sayısı üç çarpı yüz biçiminde yazılabilir. O zaman demek ki bizim yüzler basamağındaki rakamın değerini üç artırmamız gerekir. bin altı yüz yirmi beş sayısına bakıyorum. Yüzler basamağında altı yazıyor ve bunu üç artırırsam bin dokuz yüz yirmi beş oluyor. İkinci örneğimizde eksi üç bin iki yüz seksen eksi beş bin işleminin sonucunu pratik bir şekilde bulalım. beş bin sayısını bu arada öncelikle işaretlerimiz aynı olduğu için toplama işlemi yapmamız gerekir. beş bin sayısını biz beş çarpı bin biçiminde yazabiliriz. Yani bu şu anlama geliyor. Binler basamağındaki rakamın değerini beş artır. Hemen eksi üç bin iki yüz seksen sayısına bakıyorum. Bu sayının binler basamağındaki rakam üç. Bu rakamın değerini beş artırırsak sekiz olur. Yani bu sayı eksi sekiz bin iki yüz seksen olur. Şimdi diğer bir pratik yöntemimiz olan sayılardan birini basamaklarına ayırma yöntemini kullanalım. E, toplama işlemi yapılacak sayılardan birini basamaklarına ayırarak diğer sayının üzerine ekliyoruz bu yöntemde. Üçüncü örneğe baktığımızda üç bin dört yüz yirmi sekiz sayısıyla elli biri toplamamız istenmiş. Burada biz elli bir sayısını basamaklarına elli artı bir biçiminde ayırabiliriz. Bunun için de öncelikle üç bin dört yüz yirmi sekiz sayısının üzerine elli ekleriz. Sonra da bulduğumuz sonucun üzerine bir ekleriz. elli sayısını kolay yoldan elli ile toplamak için biz üç bin dört yüz yirmi sekiz sayısında onlar basamağını beş artırabiliriz. Onlar basamağında iki yazıyor ve biz bunu beş artırırsak üç bin dört yüz yetmiş sekiz oluyor. Sonra bir ekliyorum. üç bin dört yüz yetmiş dokuz oluyor sonucumuz. Ee, tabii ben bunu şimdi size göstermek için yazarak yaptım. Ancak siz bunu günlük hayatınızda direkt akıldan yapabilirsiniz. Örneğin ben de buraya bir işlem yazayım. Siz onu direkt E, kendi stratejinizle zihinden toplayın. E, örneğin iki bin altı yüz otuz yedi olsun ve bu sayıyı zihinden altmış iki ile toplayın. Şu şekilde. Şimdi bunun için direkt önce altmışı eklerim. Sonra ikiyi eklerim. Stratejisi kullanabiliriz. Şuraya yazıyorum. Sonra iki. Tabii önce altmışı eklemek istiyorsam hemen bu altmışı şuradaki onlar basamağındaki sayıyı eklerim. otuz ile altmışı toplarsak doksan. Yani bu sayı iki bin altı yüz doksan yedi olur. Sonra ikiyi ekleriz. iki bin altı yüz doksan dokuz olur. Direkt işlemlerimizin sonucunu bulabiliriz. Şimdi onun katlarını referans alarak işlem yapma stratejisini öğrenelim. Toplama yapılacak sayılardan birine ekleme yapılarak onun katlarına tamamlanır. Daha sonra pratik toplama yapılarak eklenen sayı sonuçtan çıkarılır. Ee, örneğin bir sayıyı zihinden on dokuzda toplamanızı istediğimizde on dokuzda toplamakta biraz zorlanabilirsiniz. Bunun için yirmi ekle bir çıkar stratejisini kullanabilirsiniz. Mesela dördüncü örneğimize bakalım. Dördüncü örneğimizde iki yüz otuz beş sayısını kırk sekiz ile toplamanızı istemişiz. Ancak burada kırk sekiz ile toplamak yerine kırk sekiz ile hemen iki eklesem ve tabii iki çıkarsam burası elliye tamamlanır. elli ile toplamak da her zaman daha kolaydır. O yüzden direkt iki yüz otuz beş sayısına elli ekleyip sonra iki birim geriye gelebilirim. Yani iki çıkartabilirim. iki yüz otuz beşe elli ekliyorum. Yani onlar basamağındaki rakamın değerini beş artırıyorum. Bu durumda iki yüz seksen beş yapıyor. iki çıkarırsak iki yüz seksen üç yapıyor. Bu işlemleri akıldan da kolay bir şekilde takip edebiliriz. Şimdi diğer bir yöntemimiz olan gruplayarak işlem yapma stratejisine geçelim. üç veya daha fazla sayının toplanması işleminde işleme kolay toplanabilecek sayılardan başlayarak pratik bir şekilde sonuca ulaşabiliriz. Beşinci örneğimizi inceleyelim. otuz altı artı elli üç artı on dört işleminin sonucunu bulmamız istenmiş. Şimdi burada işleme otuz altı artı elli üç yerine otuz altı artı on dörtten başlamak daha kolaydır. Çünkü bunları topladığımızda birler basamağı sıfır gelir e, ve e, işlemi daha kolay bir şekilde, daha pratik bir şekilde sonuca ulaştırabiliriz. otuz altı ile on dördü topluyorum. elli yaptı. Hemen şuradaki elli üçü de yanına getiriyorum. Artı elli üç. elli ile de elli üç toplarsam yüz üç yapar ve kolayca sonuca ulaşmış olurum.
sekizinci sayfadaki son örneğimizle devam edelim. Eksi otuz yedi, eksi on beş, eksi yirmi üç işleminin sonucunu bulalım. Öncelikle buradaki sayıların işaretine bakıyorum. Buradaki sayıların hepsinin işareti eksi. O zaman eksi diyeceğim, bunları toplayacağım. Yani buradaki sayıların tamamını toplayacağım. İşleme kolay toplanan sayılardan başlayalım. yirmi üç ile otuz yediyi toplamak daha kolaydır. Yine aynı şekilde bunları topladığımızda birler basamağında sıfır gelir ve kolayca pratik bir şekilde işlemin sonucuna ulaşabiliriz. O zaman eksi diyorum. otuz yedi ile yirmi üçü toplarsam altmış yapar. Eksi altmış. Hemen bu eksi on beşi getiriyorum onun yanına. Yine işaretleri aynı olduğu için eksi diyorum, topluyorum, sonucu bulmuş oluyorum. Eksi yetmiş beş. Böylece sayfa sekizin sonuna geldik. Tabi sayfa sekizin sonuna gelmiş olmamız demek sizin ödev vaktiniz demek. Hemen sayfa dokuzdaki e, sıcağı sıcağına bu videoyu dinledikten sonra sayfa dokuzdaki soruları çözüyorsunuz. E, sayfa dokuzda biz bazı sorularda ipucu verdik. E, sizin bunları akıldan yapmanızı istiyoruz. İpuçlarından yararlanabilirsiniz orada. Ve yeni nesil sorularımız da var. Bunları hızlı bir şekilde çözüyorsunuz. Eğer çözemediğiniz soru varsa hızlı bir şekilde de uygulamadan çözemediklerinizi dinliyorsunuz. Ve bir sonraki videoya geçiyoruz.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.